Bir düşman kaldı. Görüş kısıtlanıyor. Spike A'da düştü. Yerde kal. Bakın şimdi.
Ege.
Koruyorum seni, koruyorum, koruyorum.
Oha, Spike'ı nasıl yerleştirdiler lan?
Saati gördün. Hazır sıkışmış.
Oy.
O Spike nasıl bir şey öyle lan?
Bir düşman kaldı.
Çok açık değil mi o Spike?
Oo, ne yapıyorsun öyle?
Helal, eline sağlık.
Reyna. Oha. Abi Reyna nasıl ölmedi?
Acıdı mı? C'de düşman bu tarafta. Bir düşman kaldı.
Oo helal.
Savunucular. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı. Son otuz saniye. Bir düşman kaldı. Şimdi eğlenme sırası bende.
Ben yerinizde olsam kaçardım.
Kaç.
Mermim bitti.
Mer mermim.
Hadi Zed.
Mermi mermi.
Göktü ne yapıyorsun ha?
Bir düşman kaldı.
Göktü killini aldı.
Tamam ben böyle alayım da sizin için.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman
Oğlum sen ne kadar salaksın ya Emre.
O P'si var onun.
Ne alaka?
Nerede attı? Amına koyayım.
O P
Neyse ne.
Yetişir.
Helal amına koyayım.
Kilo orospusu ya.
Oo, hey.
Bir düşman kaldı. Üç.
Ha.
Kanki o
Bir düşman kaldı.
Oy Reyna.
Oy.
Nice E P onun.
Son otuz saniye.
Fazla da gelen. Altında aynen. Aynen.
Ah be.
Oh my god.
Onu, onu yaptım.